Kadın isterse evliliği sürdürür deriz toplumda. Bu aslında kadına bir güç atfeder hepimizin bildiği gibi. Ama diğer bir tarafını da hissederiz, değil mi? Yani ben özellikle boşanmak üzere karşıma gelen bütün müvekkillerimde neredeyse hep şunu hissederim. Ben sürdüremedim, ben yapamadım, ben başarısız mıyım? Bilinç altında ya da bilinç üstünde hep boşanma aşamasında yaşanılan bir duygudur. Peki evliliği hep tartışmışızdır, konuşmuşuzdur. Sürdürmek hukuk üstünde, hukuk düzeninde, bir kağıt üstünde sürdürmek bir başarı mıdır? Her zaman söylediğimiz gibi aslında hukuğun aile olarak tanımladığı şey, evlilik birliğinin hem maddi hem manevi sorumlulukları noktasında eşlerin karşılıklı bir etkileşim kurabilmeleridir. Aile burada sadece sorumluluklarını yerine getiren ama duygularıyla olmayan kişiler değil, aynı zamanda duygularıyla birlikte var olan ve sorumluluklarını yerine getiren kişiler demektir. Şimdi aslında iki şeyden bahsettim. Birisi sorumluluklar, birisi duygular. Dolayısıyla tam bu iki tema eğer altı doldurularak varsa kadın ister ve karşılığında da ilişkiyi sürdürür. Peki karşılığında bu sorumlulukları alamazsa ya da bu duyguyu göremezse yine de sürdürmek zorunda mıdır bu cümleye göre? Hayır, işte burada bunun ayırdığını yapabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Evlilik ancak içinde bu temaların bulunduğu karşılıklı etkileşim varsa değerlidir ve bunun adı ailedir. Ve bizim korumaya çalıştığımız hem hukuk hem devlet düzeninde de var olan bu aile birliğidir. Dolayısıyla kadın tam olarak karşılığında bu sorumluluğu ve duyguyu görmediği noktada ve ısrarla da ne yaparsa yapsın karşılığını alamadığı noktada eğer isterse evliliği bitirir. Biz burada hep kadının dişi kuş olduğundan bahsederiz, yuvayı dişi kuş kurar deriz ve anneler üzerine, kadınlar üzerine kurduğumuz aslında bir yandan güç atfediyormuş gibi gözüküp diğer yandan da onların omuzlarına çok ağır yükler bıraktığımız bir noktadır burası. Ve hikayenin sonunda çoğunlukla erkekler boşandığında başarısızlık hikayesiyle gelmezler. Elbette geleni vardır ama çoğunlukla bu başarısızlık hikayesi tam da bu noktadaki düşünceler yüzünden kadının omuzlarında kalır. Dolayısıyla buradaki işteş çatıyı çok daha iyi anlatmak ve görmek zorundayız diye düşünüyorum. Erkek evet eve ekmek getirmekle ya da işte sadakatsizlikte bulunmamakla yahut işte zamanını evde geçirmekle sadece sorumluluklarını yerine getirmiş ve karşılığında karısı tarafından mutlu olmayı hak etmiş bir birey değildir. Aynı şekilde o kadının var olduğunu hissettirmesi ve onun biricik ve sevilen bir varlık olduğunu hissettirmesi gerekir. İşte bu noktada kadın ister ve o evlilik sürer.